İlişkide çok ısrarcı olmakla ilgili bir hikaye anlatmak istiyorum. Günlerden bir gün eski zamanlarda adamın bir tanesi yolculuk yapıyormuş. Bir şehirden bir şehre gidiyormuş. Kocaman bir ormanı geçmesi gerekiyormuş. Ormanda yürürken bir homurtu duymuş uzaktan, bir bağırtı duymuş. O tarafa doğru gitmiş yavaş yavaş. Bir bakmış büyük bir tane ayının ayağını kapan kapmış böyle. Ayının bacağı sıkışmış. Ayı feryat figan bağırıyor. Adam kıyamamış, dayanamamış. Gitmiş o ayının ayağındaki kapanı açmış. Sonra orayı bir güzel sarmış oradaki yarayı. Ayı buna minnettar olmuş, rahatlamış. Ve demiş ki sen nereye gidersen ben senin peşindeyim. Bundan sonra senin yardımcınım. Sen ne istersen onu yapacağım. Hayatım senin ömrüne feda olsun demiş. Adam demiş ki gerek yok. Yani hayatını yaşa. Şart değil. Yok, ayı hayatını kurtardığı için o kişiye o kadar minnettar olmuş ki yok demiş, ben peşindeyim bundan sonra. Adam da demiş ki kendin bilirsin. Sonra yürümeye devam etmişler. Adam orman içinden yürümeye devam ederken ayı da onun peşinden geliyormuş. Bir süre sonra adam yorulmuş ve demiş ki ben şurada uyuyacağım. Tamam demiş ayı. Ayı ama adama iyilik yapmak istiyor ya. Hayatını kurtardı çünkü ayının. Başında beklemeye başlamış. Bunun başına bir şey gelirse ben koruyayım diye. O sırada adam uyurken bir tane sinek böyle adamın üstünde gezmeye başlamış. Ayı kovmuş onu. Sonra sinek tekrar gelmiş bir süre sonra tekrar gezmeye başlamış. Adamın alnına konmuş. Ayı yine kovmuş onu. 1, 2, 3, 4. Ondan sonra ayı bir süre sonra dayanamamış. Sineği öldürmek istiyor çünkü onun efendisini rahatsız ediyor uykusunda. Bakmış etrafına. Sinek hala geliyor, adamın yüzüne konuyor. Bakmış etrafına. Bir taş bulmuş kocaman. Demiş ben bu sineği öldüreceğim. Kaldırmış taşı ve adamın kafasına vurmuş. Ah, bu hikayenin ilişkilerle ne alakası var diyeceksiniz. Şöyle bir alakası var. Bazen kişi o kadar çok bağımlı oluyor ki karşısındaki kişiye, sevgilisine, eşine ve o kadar fazla kıskanmaya, o kadar fazla korumaya çalışıyor ki o korumaya çalıştıkça karşı taraftaki insana daha fazla zarar veriyor. Bunu yaşadınız mı? O zararı gördünüz mü? Kıskandıkça, daralttıkça ya da onun için iyi olacağı yönünde bazı baskılar yaptıkça karşısındaki insan kaçmaya başlıyor. Bence buna da dikkat edin. Bu da ilişkileri bozan bir şey çünkü. Hayatınıza giren kişiyi hayatınızın merkezine koymak ve onun için hayatınızdaki diğer her şeyden vazgeçmek yapabileceğiniz en büyük hatadır. Hobilerini bırakanlar, arkadaşlarını bırakanlar, yaptığı işi bırakanlar, bunların hepsiyle ben karşılaştım. Ve bunların hepsi de o ilişkide ya mutsuz oldu, ya ayrıldı, ya bir şekilde bitirmek zorunda kaldı. Dolayısıyla bu hatayı yapmayın. Hayatınıza giren kişi zaten siz olduğunuz için hayatınıza girdi ya. Onun için hayatınızı değiştirmeyin. En azından her şeyi değiştirmeyin. Bir şeyleri değiştirebilirsiniz. Asgari müşterekte buluşabilirsiniz ama her şeyi onun için değiştirip her şeye sırtınızı dönmeyin. Bağlanma kuramlarından bahsedeceğim demiştim. Herkes kişiden kişiye farklı bağlanma tipi uygulayabiliyor. Farklı şekilde bağlanabiliyor. Ve ilişkiler aslında bu şekilde sen böyle bir insansın kalıbında yaşamak çok iyi olmuyor çoğu zaman. Ama yine de kısaca anlatayım. 3 tane bağlanma çeşidi var. Güvenli bağlanma. Bir tanesi kaygılı bağlanma. Diğeri de kaçınan bağlanma. Kaçınan bağlanma da genellikle şu olur. Üstüme çok fazla gelme. Çok fazla beni sıkıştırma. Bağlanmaktan korkar kişi ve karşısındakini iter. İlişki samimileştikçe iter.
Bu kaçınan bağlanma çeşidi. Diğeri de kaygılı bağlanmada da sürekli kıskanan, sürekli ilgi görmek isteyen kişilerin yaşadığı bağlanma çeşididir. Üçüncü de güvenli bağlanma. Güvenli bağlanmada en doğru olanın dengeli bir ilişki için kişilerde olması gereken şeydir. Yani ne fazla ilgi ne de eksik ilgi, ilgiden korkma durumu olmamalıdır. Kaçınan bağlanma yaşayan kişiler ayrıldıktan sonra şu olur genellikle, ilişkinin kötü taraflarına yoğunlaşırlar ve iyi ki bitti. Yaramıyordu. Zaten şöyle fenalıklar yapmıştı. Zaten bana böyle kötü hissettirmişti. Kaygılı bağlanmadaki kişilerde genellikle ilişki bittikten sonra onunla ne güzel şeyler yaşamıştık, ne güzel hayaller kurmuştuk, şunları şunları da yapacaktık, şöyle çok güzel anılarımız olmuştu. Biten ilişkinin güzel taraflarına daha çok odaklanırlar ve kaybettiklerine yoğunlaşırlar. Ama bunların ikisi de tam olarak doğru değil. Objektif bakabilmek lazım bitmiş bir ilişkinin arkasından size kattıklarıyla ya da aldıklarıyla. Genellikle şöyle bakıyorum ben o duruma. Benim bir yolum var, hayatımda ilerliyorum. Bir kişi giriyor hayatıma ve ayrılıyorsak eğer onun benim hayatımdaki görevi bitmiştir. Onun benim hayatımda olmasının, bir dönem benim hayatıma girip çıkmış olmasının bana kattığı şey ne? O kişi benim hayatıma niye girdi? Buna bakmayı tercih ederim genellikle ayrıldıktan sonra. Bunu tavsiye de ederim genelde insanlara. Her aşk, her yaşadığınız o aşk hissi illaki birebir karşı taraftaki kişiyle alakalı olmayabilir. Bazen sizin vücudunuzdan gelen farklı sinyallerle alakalıdır. Belki bir gün kahveyi fazla kaçırmışsınızdır ve o gün sohbet ettiğiniz birisinden hoşlandığınızı düşünebilirsiniz. Ya da heyecanlı bir an yaşamışsınızdır. Genç erkeklere genellikle şey tavsiye edilir. Bir kızla ilk buluşmaya gittiğin zaman onu Luna Park'ta dönme dolaba bindir. Dönme dolaba bindir ki kalbi daha hızlı çarpsın, heyecanlansın yukarıdayken. Bunu senin yanında yaşadığı için bu duyguyu seninle bağdaştırsın. Bir kişiyle beraber kahve içerseniz ve peş peşe 2 ya da 3 kahve içerseniz o kişinin kalbinde çarpıntı başlıyor. Ve insanoğlu bunu yanlış yorumluyor. Kahveden olduğunu değil de aşktan olduğunu düşünebiliyor. Bu her zaman olan bir şey değil ama bazen olan bir durum. Ya da adamla kadın arabadalar. Adam hız yapıyor arabada. Kadın heyecanlanıyor ve heyecanlandığı için kalbi çarpıyor. Adrenalin pompalanıyor vücuduna ve buna neden olanın adam olduğunu düşündüğü için adama aşık olduğunu zannediyor. Oysa oradaki o gayet hormonal bir durum yani. Hormonal derken cinsel bile değil. Adrenalin. Bir deney yapılıyor. Kişilere diyor ki siz buraya oturacaksınız. Karşınıza 10 tane erkekler için diyelim bu deney yapılıyor. 10 tane kadın resmi sırayla gelecek. Hangi resmi beğendiyseniz onu söylemenizi isteyeceğiz. Fakat bu sırada sizin kalbinize elektrot bağlayacağız ve onun sesini sizin kulaklarınıza vereceğiz kulaklıkla. Siz kendi kalbinizin sesini dinleyerek bu işlemi yapacaksınız. Yani kulağınızda kendi kalbinizin sesi olacak. Karşınızdan sırayla kadınların görselleri geçecek ve siz kaç numaralı kadından hoşlandıysanız onu söyleyeceksiniz. Anlaştık mı? Anlaştık. Yapılan bu deneyde adamın kafasına kulaklık yerleştiriyor. Karşısında işte birinci kadın resmi, ikinci kadın resmi, üçüncü kadın, beşinci kadın, 6, 7, 8, 10. 10. kadından sonra diyorlar ki kaçıncı kadında etkilenme hissettin? Sence hangisi daha çekiciydi? Adam diyor ki 6. kadın. Başka bir adama yapıyorlar. O adam diyor ki 5. kadın. Fakat burada şöyle bir detay var. Hepsi etkilendiği kadını söylüyor. Hepsi de farklı farklı kadınlardan etkileniyor. Ardından deney yapan profesör açıklıyor. Aslında diyor sizin o kulağınızdaki ses kendi kalbinizin çarpma sesi değildi. Bizim kayıttan oynattığımız bir kayıttı o. Kalp çarpıntısı sesiydi. Ve biz hangi fotoğrafa bakarken o kalp çarpıntısını arttırdıysak ve bım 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 O kalp sesini, siz kendinizin kalbinin sesini daha hızlı çarpmaya başladığını düşündüyseniz o resmi daha çekici buldunuz. Yani burada olan şey şu. Kişinin zihni, duyguları bedenini dinliyor. Diyor ki benim bedenim buna tepki veriyor. O zaman ben bunu çekici buldum. Oysa o gelen tepki kendi bedeninden değil, dışarıdan geliyor. Yani aslında bu kör aşk durumu birazcık manipüle edilebiliyor. O yüzden alevli bir aşk hissediyorsanız bunun sebebini bir araştırın. Her zaman aşkın sebebi karşınızdaki kişinin o verdiği elektrik olmayabilir. O elektriği gerçekten ondan mı alıyorsunuz? Tony Robbins'in 6 insan ihtiyacı diye bir teorisi var. Ben bunu huzurlu insanların aslında bir haritası olarak görüyorum kendi kendime. Bu listeye bir bakalım. Buradan kendimiz için ne çıkartabiliriz? Ona bakalım. 6 insan ihtiyacı dediğimiz şey, birincisi kesinlik. Her insan emniyette olmak ister. Bir şeylerin düzenli, istikrarlı gittiğini bilmek ister. Mesela akşam eve gittiğinde karnının doyacağını bilmek ister. Elektrik düğmesine bastığında elektriğin açılacağını. Hayatındaki minimum koşulların en azından düzgün, kesin bir şekilde işleyeceğini bilmek ister. Eğer ki kişi bu kesinliği hissetmezse kendisini huzursuz hisseder. İşte para gerekli midir kısmı burada devreye giriyor. Para en azından hayatınızdaki emniyeti, düzeni, istikrarı sağlamak için, huzur için bir parça da olsa gereklidir. Eğer ki kişinin kesinlik ihtiyacı dediğimiz bu ihtiyacı tamamlanmamışsa, yani eve gidecek de işte elektrik yanıyor mu, ben bu akşam ne yiyeceğim, doğal ihtiyaçları için parası yoksa o zaman o insan huzurlu olması kolay değildir. Bu birinci maddemizde kesinlik. Devam ediyorum. İkinci maddemizde çeşitlilik, belirsizlik. Her şeyimiz düzgün, düzenli, istikrarlı devam ederse bu sefer de hayat monoton gelmeye başlıyor. Bu sefer de kıpırdanmaya başlıyoruz. Dolayısıyla her insan, bu birisinin teorisi, ben bu teoriyi sizle paylaşıyorum şu anda. Eğer siz derseniz ki bu doğru değil, üzerine konuşuruz. Her insanın aslında belli bir düzeyde eğlenceye, yeni hobilere, yeni insanlarla tanışmaya, yeni aktivitelere ihtiyacı var. Aslında bu pandemi döneminde bizdeki huzursuzluğun en büyük kaynağı ben bu diye düşünüyorum. Evet, bu da bizim ikinci ihtiyacımız. Eğlenmek, sosyalleşmek, yeni hobiler, yeni insanlarla tanışmak, hevesimiz olan şeyleri yapmak, çeşitlilik, belirsizlik, zaman zaman hatta negatif de olsa geleceğe dair belirsizlik hissetmek isteriz. Acaba ne olacak? Olumlu da olsa, olumsuz da olsa bunu hissetmeye ihtiyacımız var. Dolayısıyla ikinci insan ihtiyacı çeşitlilik ve belirsizlik dedik. Üçüncü insan ihtiyacı önemsenme. Ne demek önemsenme? Her insan önemsenme ihtiyacı hisseder. İlk başta kendi kendisine önemseme ihtiyacı hisseder. Eğer kendisini önemsemiyorsa başkalarının önemsemesi de çok huzur vermez ona. Çünkü başkaları önemsesin diye bu sefer hareketlenir ama her insanın kendini önemsemeye, fikirlerine değer verilmesine ihtiyacı vardır belli bir miktar. Dördüncü insan ihtiyacı da demiş ki sevgi ve bağlılıktır. Zaten isminden anlıyorsunuz, yani maddenin başlığından anlayabiliyorsunuz. Her insan sevmek, sevilmek istiyor, anlaşılmak istiyor. Hayatında onu anlayan, onun hissettiklerini anlamlandırabilen birisi olsun istiyor. Kendisi de birisine karşı sevgi duymak istiyor. Hayatında sevgi olmasını istiyor yani. Bu da varsa, bu ilk dördü varsa aslında huzurun çoğu maddesi tamamlanıyor gibime geliyor. Beşinci maddede Gelişmek ve büyümek. Ne olursa olsun eğer hayatımız kesinse ara ara işte belirsizlikler, çeşitlilikler, eğlencelerimize, hobilerimize vakit ayırıyorsak, kendimizi önemsiyorsak ve sevdiğimiz, sevildiğimiz bir hayat yaşıyorsak da insan büyüme ihtiyacı duyar yine de diyor bu teori. Ne demek büyüme ihtiyacı? Kendini geliştirmek, yeni şeyler öğrenmek, yeni bilgiler katmak kendine. Bazen bu fiziksel olarak da olabilir, bedenen de büyümek isteyebilir. Bazen zihinsel de olur ama insan gelişmeyi, büyümeyi durdurmadığı sürece daha huzurlu olur diyor bu teori. Bu 5. maddemizdi. 6. maddemizde katkıda bulunmak. Ne demek katkıda bulunmak? Benim her şeyim tam. Hayatım düzgün gidiyor. Saydığımız maddeler kesinlik, çeşitlilik, önemsenme, sevgi, bağlılık, gelişim, büyüme hepsi tam. Buradan sonra da bunlar tam değilse kişi bu aşamaya gelemez bu arada. Bu son iki tanesi gelişim ve büyüme ve katkıda bulunmak ilk 4 tanesi olduysa ancak gelebiliyor gibime geliyor benim. Bu konuda da sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. 6. maddede katkıda bulunmak. Ne demek katkıda bulunmak? Diğer insanlara yardım etmek, insanlara bir şeyler öğretmek, insanları iyi hissettirmeye çalışmak. O yüzden çevrenizdeki insanlara iyi hissettirin. Herkesin iyi hissetmeye hakkı var. İyi hissettirmek, başkalarına bir şeyler öğretmek, başkalarına bir şeyler katmak, bazen bir çocuğun büyümesini sağlamak, çocuğa bir şeyler öğretmek. Yani bu 6 madde tamsa ben bunu işte dediğim gibi huzurla ilişkilendiriyorum. Bu huzurla ilişkili olarak okuduğum bir şey değildi ama benim huzurla ilişkilendirdiğim 6 madde bunlar. Bilmiyorum sizce de öyle mi? Hayatımızda en azından kendi kesinliğimizi sağlayacak kadar para varsa, kendimizi emniyette, güvende hissedecek kadar para varsa, eğlenmeye, hobilerimize vakit ayırabiliyorsak, fikirlerimize değer veriyorsak ve hayatımızda fikirlerimize değer veren, sevdiğimiz, bizi de seven birileri varsa, kendimizi geliştirmeye devam edip diğer insanlara da katkıda bulunuyorsak huzurluyuzdur tanımı yaptım ben. Evet. Bu konudaki fikirlerinizi de alalım. Dediğim gibi benim bu yaptığım tanım yanlışsa da çürütün beni. Yani bu konuda açığım.